on beş Temmuz iki bin on altı Türk milletinin hafızalarından silinmeyecek bir tarih. O gece demokrasi galip geldi ve darbecilere geçit verilmedi. Üzerinden yedi yıl geçen on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik açıklamalarda bulundu. on beş Temmuz hain darbe girişiminin Türk tarihine kara bir leke olarak yazıldığına dikkat çeken Başkan Çelik, Türk toplumu iradesini ortaya koyarak ve canlarını hiçe sayarak Türkiye yüzyılının gerçek kahramanları olmuştur dedi.
on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde FETÖ terör örgütü tarafından gerçekleştirilen hain darbe girişimi, ülkemizin birlik ve bütünlüğünü, milli iradeyi ve demokrasimizi ortadan kaldırmayı hedefleyen en alçak darbe teşebbüsüdür ve Türk demokrasisi tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Milletimiz on beş Temmuz'da demokrasimizi korumak için ortak bir tutum sergilemiş, millet egemenliğini, anayasal düzeni yok sayan adımların karşısında olduğunu net bir şekilde ifade etmiştir. Yaşanan süreçte ülkemizin dört bir yanında olduğu gibi Isparta'mızda da toplumun tüm kesimleri hain darbe girişiminin öğrenildiği ilk andan itibaren ortaya iradesini koymuş, birlik ve beraberlik ruhunu yansıtmıştır. on beş Temmuz gecesi canlarını hiçe sayanlar Türkiye yüzyılının gerçek kahramanlarıdır. Dün olduğu gibi bugün de demokrasimize, birliğimize, dirliğimize ve ekonomimize yönelik saldırılara karşı demokrasi nöbetimiz sonsuza kadar sürecektir. Milletimizin gösterdiği kahramanca direniş, ekonomi cephesinde yatırım, üretim, istihdam, ihracat seferberliğiyle sürüyor. Daha fazla yatırım, daha fazla üretim ve istihdam hedeflerimize erişmek için çalışmaya devam ediyoruz. Ülkemizin dünyanın en büyük ekonomileri arasında yerini almasını ve lider ülke haline gelmesini hep birlikte çalışarak sağlayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle milli irademize ve demokrasimize sahip çıkmak için gövdesini siper eden on beş Temmuz Milli İrade ve Demokrasi Zaferi şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi şükran ve minnetle anıyorum.